Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımızı başımızdan alan, her bölümüyle bizi koltuklarımıza çivileyen From dizisinin ikinci sezonunu masaya yatırıyoruz. Bu video, From dizisinin ikinci sezon finali de dahil olmak üzere tüm önemli gelişmelerini anlatmaktadır. Eğer sezonu henüz izlemediyseniz, izlemeye devam etmek kendi sorumluluğunuzdadır. Şimdi arkanıza yaslanın ve o gizemli kasabada neler olmuş birlikte bakalım. Sezon, ilk sezonun bittiği yerden, yani tam bir kaosun ve belirsizliğin ortasından başlıyor. Şerif Boyd, o gizemli Farway ağacının karanlığına adım attıktan sonra kendini nemli, dar bir kuyunun dibinde çaresizce hapsolmuş buluyor. Yukarıdan sızan zayıf ışık, kurtuluşun ne kadar uzakta olduğunu acı bir şekilde yüzüne vuruyor. Tam o sırada kasabaya umut getirmesi beklenen otobüs, tam tersine bir panik dalgası yaratıyor. Yeni yüzlerden Elgin, sanki kasabanın lanetini önceden hissetmiş gibi şiddetli bir kriz geçiriyor. Çığlıkları ve çırpınışları, otobüsün kasabanın restorantının önünde aniden durmasına neden oluyor. Bu beklenmedik duraklama hem kasaba halkının hem de yeni gelenlerin yüreğine korku tohumları ekiyor. Aynı anlarda kasabanın farklı köşelerinde de kıyamet kopuyordu. Jim ve Jade'in dış dünyayla iletişim kurma umudu olan derme çatma radyo kulesi, şiddetli bir fırtınanın kurbanı olarak metal bir enkaza dönüşmüştü. Diğer yanda ise Tabitha ve Victor, Matthews ailesinin evinin temelinin çökmesiyle kendilerini yerin altında o korkunç yaratıkların gündüzleri uyuduğu ürkütücü ve labirent gibi tünellerde bulmuşlardı. Etraflarındaki uykudaki canavarların hırıltıları, attıkları her adımı bir işkenceye çeviriyordu. Yeryüzünde Jim, karısının enkaz altında kaldığını düşünerek aklını yitirmiş bir halde yeni gelenlerden yardım için yalvarıyordu. Ancak tam da o anda kurtarma çabalarının ortasında evin geri kalanı da korkunç bir gürültüyle çöküyor ve Jim, Tom, Randall gibi birkaç talihsiz kişi tonlarca enkazın altında kapana kısılıyordu. Ve tabii ki kasabada en büyük kabus turuncu ve kan kırmızısı renkleriyle ufku boyayarak yaklaşıyor. Güneş batıyor. Donna, yeni gelenlerin kayıtsızlığı ve şüpheciliği karşısında çaresizce hayatta kalmaları için içeri girmeleri gerektiğini anlatmaya çalışıyor. Yalvarıyor, bağırıyor, hatta en sonunda silahını çekip onları güvenli bir yere sokmak zorunda kalıyor. Ama her zaman olduğu gibi uyarıları dinlemeyen, bu kabusun gerçekliğine inanmayı reddedenler oluyor. Onlar için gecenin karanlığı, avazı çıktığı kadar bağırsalar da kimsenin duymayacağı acı dolu bir son demekti.
O gece kasaba yine taze kanla sulandı ve kayıplar hanesine yeni isimler eklendi. Bu kanlı gece yaşanırken Boyd, kuyunun dibinde Martin adında derisi kemiklerine yapışmış, duvara paslı zincirlerle bağlı gizemli bir adamla karşılaşıyor. Martin, Boyd'u kurtarmak için bir ip atıyor ama karşılığında ondan kendi hayatına son vermesini istiyor. Bu tuhaf adam, Boyd'un merhum karısı Abby'nin en derin korkularını ve düşüncelerini biliyor, sanki aklının içini okuyormuş gibi konuşuyordu. Ve sonra o korkunç an geliyor. Martin, Boyd'a dokunarak kanındaki derisinin altında gezinen solucanları ona geçiriyor ve "Benim kanım artık senin kanın" dedikten sonra cansız bedeni zincirlerin ucunda sallanıp kalıyor. Boyd, bulduğu bir meşalenin titrek ışığıyla oradan kaçtığında kendini daha önce hiç görmediği ormanın derinliklerindeki antik taş kalıntılar arasında buluyor. Tabitha ve Victor ise tünellerdeki ölüm uykusundan kıl payı kaçarak yakındaki bir kamyonetin kasasına sığınıyorlar. Orada, o sıkışık ve karanlık alanda Victor yıllardır sakladığı büyük bir sırrı fısıldıyor. Sürekli gördüğümüz gizemli beyazlı çocuğun aslında onun arkadaşı olduğunu itiraf ediyor. Kısa bir süre sonra Boyd da onları buluyor ve üçü dışarıda yaratıkların ayak sesleri ve uğultuları arasında korku dolu bir geceyi o metal kutunun içinde birlikte geçiriyorlar. Güneşin ilk ışıkları kasabanın üzerine vurduğunda gecenin dehşetinin bıraktığı enkazı temizlemeye çalışan insanlar vardı. Ancak Boyd için asıl kabus yeni başlıyordu. Kolunu kontrol ettiğinde Martin'den geçen o iğrenç solucanların kendi derisinin altında kıvrıldığını dehşet içinde fark ediyor. Bu olayla birlikte kasabanın doğası da değişmeye başlıyor. Ağaçların yaprakları mevsimsiz bir şekilde sararıp dökülüyor. Hayvanlardan gelen erzaklar gizemli bir şekilde kesiliyor. Yıllardır bu döngünün içinde yaşayan Victor bile ilk defa böylesine köklü ve uğursuz bir değişimle karşılaşıyordu. Kasabanın kendisi de onlarla birlikte ölüyor gibiydi. Diğer yanda teknoloji adamı Jade, aklını ve mantığını zorlayan bir gizemin, kasabanın her köşesinde karşısına çıkan o tuhaf sembolün peşine düşmüştü. Victor, ona yıllar önce Christopher adında birinin de aynı sembolü gördüğünü ve bu sembolün ortaya çıkışından kısa bir süre sonra kasabadaki herkesin katledildiğini anlattığında bu sembol Jade için bir saplantıya dönüştü. Tabitha ise geceleri kabuslarında, gündüzleri ise halüsinasyonlarında tünellerde gördüğü boş gözlerle bakan ve sürekli o anlaşılmaz kelimeyi anghkooey diye tekrarlayan ölü çocukları görmeye başlıyordu. Bu hayaller kasabanın terörünün artık sadece geceyle sınırlı olmadığının, zihinlerine de sızdığının en korkunç kanıtıydı. Ve sonra Sarah'nın dönüşü. İlk sezonda işlediği günahların ardından bir Farway ağacından geçerek kilisenin bodrumunda bir hayalet gibi yaşadığı ortaya çıkıyor.
Kenny, babasının ölümünden sorumlu olan Sarah'yı bulduğunda ve Şerif Boyd'un tüm bu zaman boyunca her şeyi bildiğini öğrendiğinde, içindeki tüm güven ve saygı tuzla buz oluyor. Bu olay, kasaba halkı ile onların lideri Boyd arasındaki çatlağı derinleştiriyor. Boyd'un Sarah'yı koruması, çünkü o özel demesi, halkın gözünde bir ihanet olarak görülüyor. Bu güvensizlik ortamından beslenen Jim ve Randall ise her şeyin gizli bir deney olduğu, kasabadaki bazı kişilerin de bu deneyde gözlemci olarak yer aldığı teorisini geliştiriyorlar. Bu paranoya o kadar tehlikeli bir hal alıyor ki, Randall sonunda Donna'yı kaçırıp gecenin bir yarısı ormanda bir ağaca bağlıyor. Neyse ki son anda Boyd yetişip Donna'yı kurtarır. İşler daha da sarpa sarıyor. Boyd sadece kendisinin duyduğu gizemli bir müzik kutusu sesi duymaya ve ona eşlik eden bir balerin hayali görmeye başlıyor. Bu sırada Colony House'da yiyecek kıtlığı yüzünden çıkan bir kavga, Alice'in ölümcül bir şekilde yaralanmasıyla sonuçlanıyor. Alice'in acilen kana ihtiyacı var ve tek uygun donör, kanı lanetli solucanlarla dolu olan Boyd. Boyd, oğlunu kurtarmak için hayatının en büyük kumarını oynuyor. Gece yaratıklarından birini tuzağa düşürüyor, solucanları ona geçirerek hem yaratığı akıl almaz bir şekilde öldürüyor hem de kendi kanını temizliyor. Bu inanılmaz fedakarlık sayesinde Alice hayata tutunuyor ve bu karanlık günlerin ortasında bir umut ışığı beliriyor. Fatima, daha önce kendisine çocuk sahibi olamayacağı söylenmesine rağmen hamile olduğunu öğreniyor. Bu kasabanın kurallarının hem iyiye hem de kötüye doğru değişebileceğinin bir başka kanıtı oluyor. Ama kasabanın kabusları asla bitmez. Bu sefer tehdit kulakları sağır eden bir sesle geliyor. Milyonlarca Ağustos böceği kasabayı istila ediyor. Ancak bu böcekler sadece bir başlangıçtı. Çok geçmeden insanlar en savunmasız oldukları anda, yani rüyalarında saldırıya uğrayarak ölmeye başlıyorlar. Kurbanlar sanki gece yaratıkları tarafından parçalanmış gibi yataklarında bulunuyordu. Sarah, kasabanın artık insanların en derin korkularıyla beslendiğini ve bu korkuların fiziksel bir form alarak onlara saldırdığını düşünüyor. Artık tek sığınakları olan uyku bile bir ölüm tuzağına dönüşmüştü. Boyd, bu yeni ve görünmez tehdidin solucanları taşıyan yaratığı yakarak istemeden de olsa kendisinin serbest bıraktığı daha kadim ve güçlü bir kötülük olduğunu anladığında omuzlarındaki yükün altında ezilir. Her şeyin sonu gelmiş gibi görünürken, üç kahramanımız kasabanın kaderini değiştirmek için son bir umutsuz hamle yapıyor.
Tabitha, Victor'un annesinin anlattığı, herkesi eve götüreceğine inandığı efsanevi kuleye ulaşmak için o tehlikeli Farway ağacına giriyor. Jade, aklını kurcalayan sembolün sırrını çözmek için korkularıyla yüzleşip tünellerin karanlığına iniyor. Boyd ise her şeyin başladığı yere, müzik kutusunun sesinin geldiği o antik taş kalıntılara geri dönüyor. Ve büyük final. Üç koldan ilerleyen bu saldırı kasabanın sırlarını açığa çıkarıyor. Boyd, meşaleyi yaktığında kendini tekrar Martin'in hapsolduğu o zindanda buluyor. Önünde duran müzik kutusunu görüp tüm gücüyle parçalıyor. Tam o anda kasabanın dört bir yanında rüya kabusunda sıkışıp kalmış herkes çığlıklarla uyanıyor. Eş zamanlı olarak Jade, tünellerin derinliklerinde, etrafında beliren ölü çocukların tanıklığında sembolün tavanda canlanışına ve sırrına tanıklık ediyor. Tabitha ise nefes nefese kulenin tepesine ulaşıyor. Kurtuluşa bu kadar yakınken karşısında o tanıdık silüet beliriyor. Beyazlı çocuk yüzünde hüzünlü bir ifadeyle "Üzgünüm, tek yol bu" diyor ve Tabitha'yı boşluğa doğru itiyor. Ve son sahne. Gözlerimizi kırptığımızda Tabitha'yı bir hastane odasının steril beyazlığı içinde yatağında uyanırken buluyoruz. Bir hemşire onu üç gün önce ormanda bir yürüyüş patikasının kenarında bulduklarını sakin bir sesle anlatıyor. Tabitha o kabus dolu, akıl almaz kasabadan kurtulmuştu. Ya da en azından şimdilik öyle görünüyordu. Peki ikinci sezonun sonunda aklımızda kalan bu sorulara ne oldu? Tabitha'nın kurtuluşu gerçek miydi? Kasabadakilerin kaderi ne oldu? Bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını üçüncü sezonda öğrendik. Dördüncü sezonu beklerken bir sonraki videomda üçüncü sezonun özetini de bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu detaylı analizi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.